Selamlar herkese. Ben Reebyy. Beyler beyler bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta e, kanser challenge yapacağız beyler beyler. Kanser challenge diyeceksiniz. Kanser challenge ne oluyor beyler beyler? E, beyler bugün klasik kanserler hakkında, hani kanserler gibi oynayacağız beyler beyler. E, videoya hepiniz hoş geldiniz beyler. Bugün e, video geçmeden önce burada bir duyurum var sizlere. E, beyler şu arkamda arkama bakar mısınız beyler? Sakın benim kasaya bakmayın. Bak götüme. Bak götümü e, şey donum olmasa diye bizzat götümü ta kendisi çocuktu.
Bak götüme. Bak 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 iyi bak. He? Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek.
Yok lan öyle şaka yaptım, şaka şaka böyle. E, keyfim beyler, bana böyle bir keyfim var. Loncamıza gelmeyi unutmayın. Açıklamadaki linkten de katılabilirsiniz loncamıza. Yerler çok doluyor beyler beyler. Ee, yani şu an bakalım, hatta lonca yazalım. Ee, bakın beyler altmış bir kişi olmuş yani siz gele bu hatta bu video atasa kadar bakın dolmuştur. Ve her hafta e, loncamızda çok güzel çekilişler yapacağız. Her hafta beş tane çekiliş yapacağız Discord üzerinden. Hem Discord'umuza gelin, loncamıza da gelin. O zaman videoya biz bir geçelim beyler beyler. Sizi seviyorum. Evet beyler bayanlar, bugün kanser gibi oynayacağız. Bir kanser nasıl oynar ee, onu göstereceğim beyler bayanlar. Bu arada e, şu text pack'te beyler bayanlar e, benim e, Enes kankamın yaptığı güzel bir text pack'te. Yani bizim Discord'da bir tane arkadaş bize e, güzel bir text pack yaptı beyler bayanlar böyle. E, bu videoyu, bu text pack'i paylaşmayacağım. Hani çok böyle ilgi gelirse paylaşırım. E, beyler çünkü bana özel şöyle güzel bir pack beyler bayanlar. Kılıçları mılıçları güzel. E, Crosshair zaten en sevdiğim crosshair'lardan biri. Ee, teşekkür ederiz Enes kardeşimize de. Bu arada e, şimdi beyler bir kanser nasıl oynar onları göstereceğim beyler beyler. Ee, biliyorsunuz her iki maçta bir karşınıza gelir böyle tipler. Böyle kanserler çok var beyler beyler. Hele bu serverda çok var beyler beyler. Şimdi bize lan bot, botu ne yaptım ben botu? Heh tamam. Ee, beyler bir kanser. Ba bunlar çeşit çeşit türe ayrılıyor beyler beyler. Biri e, mesela adasına sadece böyle adasına bekler. Biri e, böyle olta spam yapar, ok spam yapar. E, tamam mı beyler? Biri de böyle mal mal dolaşır, millet sinir eder filan. Ee, öyle yani beyler, ben hatta ortaya gideyim. Ee, bir diğer partta da full adada kal bekleriz beyler beyler. Hani bugün kanser challenge yapacağım beyler beyler. Milleti böyle e, adama böyle ok atacağım, kaçacağım, ok atacağım, kaçacağım. Öyle çelik değişik şeyler beyler beyler. Ee, buradan şu arkadaşımıza şöyle gelelim, bir selam motherfucker yapalım o arkadaşımıza. Yapamadık. Şimdi beyler P V P oynamıyorum bugün. Bugün bugün kanser günü beyler beyler. Bugün kanser olacağız. Ee, şu chest'i açalım aga. Çok güzel. Tam tam kanser şey beyler beyler. Tam kanserlere özel bir E, şey geldi. Kılıç geldi. E, şey geldi. Ok geldi yani zaten. Şöyle bodyguardlarımızı şöyle koyalım bir tanesini. E, okumuzu bakalım ki oku, o ne kadar okumuz olduğunu öğrenelim. Şimdi e, hop hadi bakayım. Oyuncu beyler baylar. Oyuncu böyle böyle oyuncu oluyor biliyorsunuz. Bizim memleketimizde. E, hop. Çeviklik iksiri basalım bir tane. Şöyle güzelinden. Gel hop.
Bugün kanser günü beyler benden kardeşim. Kanser günü bugün. Ha, sen bizi yakacaksın. Sen beni öyle yakacaksın. Sen beni öyle yakacaksın. Sen beni öyle yakacaksın. Kardeş sen de oyuncu musun? Kendini oyuncu zanneden bir arkadaşımız daha beyler gönderdik ki, e, memleketine. Abi bu, bu adama kanser challenge yapamadım. Çok üzgünüm açıkçası. Kusura bakmayın. E, çünkü bunu çok kesmek istedim. Hani kendini böyle oyuncu zannediyor. Böyle dön, dönüyor falan, böyle havalı falan dönüyor. Ama hiçbir zaman oyuncu değilsin sen. Ee, bunu aklına sok evlat. Neyse. Ee, burada loncamıza da gelmeyi unutmayın. Videonun başında zaten gördünüz. Şimdi e, iki bir ve bir kaldık. Ben bu adama e, yaparım abi. Ben bu adama yaparım. Ben bu adama oklarım, kanserlerim. Beyler hani böyle insanlar çok var. Bunlardan nasıl kurtuluruz hiçbir fikrim yok. Ee, Craftrise'ın yetkililerine sesleniyorum. Ee, abi diyor. Efendim canım muteliyim. Foto olur mu? O, olmaz kardeşim. Usta gel. Vallahi muteliyim kanka ya. <laughs> dört saat mute var. Neyse beyler. E, kanser challenge yapıyoruz işte. Muteliyim moruk ya. Vallahi var ya, yazamıyorum. dört saat mutelemişim ikinci seviyede. Gel gel hadi bekliyorum gel. Neyse. otuz bir milyon var. Tam da şeyim beyler. Kanser challenge yapıyorum. Gel lan gel hadi gel. Hadi gel. Gel lan. Gel gel. Gel. Tamam gel hadi. Tamam adamsın. Şimdi beyler eyvallah, buradan Rekonur kardeşime de selamlar. Öyle olmaz, öyle olmaz. Kanser challenge yapıyorum. Öyle, öyle olmaz. Adamsın Rekonur kardeşim. Adamsın ama öyle olmaz. Biz P V P atacağız beyler beyler. Biz P V P'ciyiz falan, şaka yaptım şaka. Daha demin burada İsmet Erge geldi lan lobiye. Kanka gel lan. Şşş. Şşt. Evlat. Evlat. Aa. Çılgına bak ya. Oğlum gel lan gel. Sıkıntı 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 hareketler yapma Rekonur. Buradan Rekonur kankama da teşekkürlerimi iletiyorum. Eee. Tamam gel hadi gel. Heh tamam gel gel, kapışıyoruz kapışıyoruz gel. Beyler bugün şimdi kanser challenge yapacağım. Lan. Oğlum. Hadi oyna lan. Heh tamam. Tamam. Tamam beyler, bir kanser nasıl oynar bugün? Öyle oynayacağız. Hatta ben bu adamı şöyle öldürmek istiyorum. Öldüremedim. Neyse sıkıntı yok. Adamsın kardeşim. Adamsın. Adamsın. Neyse. Beyler o zaman bu videonun sonuna gelelim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.